İki kornerde muhteşemdi.
Kaptan.
Çok teşekkür ederim.
Adeta Merih'e aldı at dedi.
<laughs> Çok iyi durdu Merih abi.
Merih de gerçekten kornerlerin hakkını verdi.
Evet, maşallah.
Aldı attı.
<laughs> Çok güzel oldu Sayın Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun.
Seni gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun Cumhurbaşkanım. Dikkat edin kendinize.
Hemşerim olarak bugün senden ayrıca gol bekledim.
Vallahi ben de yap.
Adamı şöyle bir de savursaydın.
Vallahi denedim de olmadı.
Çok daha muhteşem olurdu.
Son dakikadaki evet. İnşallah bir dahaki maçta atarım.
Futbolcularımızın gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Grazie. Teşekkürler başkan.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkürler.
Ti ringrazio.
Gelemiyorum çünkü birçok burada devlet işleri var.
Non riesco a Abbiamo tanti, tanti lavori da fare al governo.
Ama adım adım takip ediyorum.
Sto seguendo passo dopo passo la squadra.
Ve bugün de tabii bütün heyecanımla
Anche oggi, tutta l'emozione, stavo con voi con tutta la mia emozione.
Sono sicuro başkan, grazie.
Bu konuda eminim Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bu konuda eminim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ringraziamo. Ringraziamo.
Bütün gönlümle, her şeyimle
Con tutto il mio cuore, con tutto quello che ho, sono, sono con voi.
Sono sicuro, grazie, teşekkürler.
En son haber.